Evet sevgili koçlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım üç dokuz Şubat arası sevgili koçları neler bekliyormuş? Klasik artık sevgili dostlar, iki tane en yeni destemden, iki tane en eskiden, iki tane de minnoş desteden toplamda altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Başlamadan önce sevgili dostlar, mesajlarda çok fazla yazıyorsunuz. İletişim, nereden iletişime geçebiliriz diye. Sevgili dostlar, randevu için videonun açıklamalar kısmına baktığınız zaman açıklamalar kısmında benim e-mail adresim var. Şahsi e-mail adresim. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bugün, yani cumartesi, bir Şubat cumartesi akşam yirmi sıfırda canlı yayında görüşmek üzere. Başlamadan önce bunun da duyurusunu yapayım sevgili dostlar. Kaç gündür başlayacaktım, başlayamadım maalesef randevuların yoğunluğundan dolayı. Cuma günü iptal etmek zorunda kaldık. Ee, o yüzden Perşembe de iptal etmek zorunda kaldık. O yüzden bugün ve yarın kesinlikle ve kesinlikle canlı yayında olacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Paj Jezlov. Ee, Asaların Prensi. Asaların Prensi de nedir? Yeni başlangıç, yeni girişim, yeni rekabet, yeni bir rekabetin içinde bulunacağınız bir dönemi sembolize eder sizler için sevgili dostlar ve liderlik vasıflarınızın ufak ufak, yani artık potansiyelinizin aslında yavaş yavaş çıkmaya başladığı bir dönemi sembolize eder ve yolunu gözlediğiniz bir haberiniz olabilir. Bu konu ile alakalı bir haber alabilirsiniz bu dönemde sevgili dostlar. Hadi bakalım. Geldik ikinci kartımıza sevgili koçlar için. Yalnız bir de dikkat diyor. Evet, potansiyelin dışarıya çıkıyor ama diyor kılıçların beşlisi çıktı sonunda da. Sevgili koçlar, kılıçların beşlisi e, kullanmasını bilirseniz çok güzel bir karttır. Kullanamazsanız tehlikeli bir karttır. Neden? Motive edici bir karttır aslında. Der ki hırs. Hırsı sembolize eder. E, belli bir yere kadar hırs bizi motive eder. E, iyidir. Ama bu kart şey der. Her ne olursa olsun hırsı sembolize eder aynı zamanda. O yüzden der ki yani hırs konusunda o dengeyi iyi ayarla. Çünkü e, sonunda üzülen sen olabilirsin. Çok daha fazla kaybedebilirsin der bizlere. Aynı zamanda bu dönem ailemizden, iş çevremizden veya arkadaşlarımızdan böyle bir sürtüşme yaşayabiliriz. E, sürtüşme yaşamamak için de bu kart şey der. Yani sevgili koç, aslında kazanan sen olursun da sence gerek var mı?
Gerek yok. Yani bir şekilde e, alttan mı alırsın artık? E, daha böyle ılımlı yakla-, ılımlı mı yaklaşırsın? Sana kalmış ama gerek yok der. Bu kart bizlere aynı zamanda amansız bir hastalıkla savaştan zaferle ayrılmayı sembolize eder. Kılıçların beşlisi. Aa, ekstradan ne diyebiliriz bu kartla alakalı? Hmm, bu dönem barışma, e, birileriyle barışma arzusu içerisinde olabilirsiniz veya birilerini affetme arzusu içerisinde olabilirsiniz sevgili koçlar. Hadi bakalım, geldik en eski desteme. En eski destemin ilk kartı sevgili koçlar için. Sevgili koçlar harika. Kabala'da Aralık ayını sembolize eder denge kartı. Denge kartı da nedir? Bu dönem hayatınızın çok fazla iniş çıkışlı olmayacağı, aslında balanslı ilerleyeceği bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda ne der? Her şey çok güzel olacak fakat birazcık senin beklediğinden yavaş ilerleyebilir olaylar der. Ama sonu güzel olacak der. Aynı zamanda sağlık konusunda iyileşmeyi sembolize eder. Üzerinizde ufak tefek kırgınlıklar vardır vesaire. Aa, iyileşmeyi, sağlığın iyiye dönüşünü sembolize eder. Siyah çizginin bitişi beyaz çizginin başlangıcını sembolize eder. Aynı zamanda bu kart optimist olacağımız bir dönemi sembolize eder sevgili koçlar. Yalnız bu dönem işte negatifi de şudur bu kartın. Ee, sabırsızlık, tez canlılığı sembolize eder. Hadi bakalım, geldik bu destenin de son kartına sevgili koçlar için. Mart ayını sembolize eder ee, sevgili dostlar, ay kartı. Ay kartı da nedir? İyi haberdir ama bu da yavaş karttır tekrardan. Yani bir takım işlerimizin olacağını fakat sandığımız kadar çabuk gerçekleşmeyeceğini sembolize eder bizlere. Aynı zamanda hamilelik haberini sembolize eder. Ee, negatif enerjiyi sembolize eder sevgili koçlar. Bu dönem inanılmaz derecede pozitif olmanız gereken bir dönem. Çünkü e, eğer pozitif olmazsanız, bir şeye moraliniz bozuldu ve böyle devam ettirirseniz der ki olaylar üst üste gelir, tam bir negatif enerji mıknatısına dönüşebilirsin der. Aynı zamanda çok ilerleyen safhalarda da büyüyü sembolize eder ay kartı ve der ki bu dönem bir takım e, olaylarla karşılaşabilirsin, karar vermek zorunda kalabilirsin. Fakat der bu kart e, görüntü çok dumanlı. Dumanlı görüntüyü sembolize eder ve onun için der ki yani istiyorsan gerekiyorsa bir adım geriye çık, farklı bir açıdan bak. Ee, yani net olarak görmedikten sonra bir karara varma. Bazı olaylar için der bu kart bizlere.
Hadi bakalım, geldik minnoş desteğe. Minnoş destemizin ilk kartı sevgili koçlar için. Tılsımların beşlisi. Dediğim gibi sevgili dostlar, bu kartta der ki yani sevgili koç herhangi bir şey için moralini bozmana gerek yok. Çünkü hayatta her zaman bir umut ışığı vardır der bu kart bizlere. Aynı zamanda uzun dönem beraber olan çiftler için der ki biz sefaleti beraber yaşadık, paranın sefasını da beraber süreceğiz der bizlere bu kart. Aynı zamanda bu dönem sevgili koçlar çapkınlık ve kumar veya şans oyunları, bunlardan uzak durmanız gereken bir dönem. Çünkü durmazsan diyor dımdızlak ortada kalırsın diyor bu kart bizlere. Aynı zamanda bu dönem bir takım yardım işlerinde bulunabilirsin diyor bizlere bu kart. Hadi bakalım. Geldik son kartımıza sevgili koçlar için. Sevgili koçlar, tekrardan ay kartı çıktı. Yani bu dönem kesinlikle ve kesinlikle sevgili dostlar bir takım kararlar alırken netseniz eğer, net olarak görüyorsanız ileriyi, öyle karara varın derim ben. Ve aynı zamanda ciddi anlamda şu negatif enerjinizden veya sizde negatif enerji olmayabilir, etrafınızda sizin yüzünüze gülüp size negatif enerji veren insanlardan bu dönem birazcık uzak durmanızda fayda var sevgili koçlar. Evet sevgili koçlar, sizler için üç dokuz Şubat arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Söylemeden de geçmeyeyim. Şubat ayının e, versiyonunu kanalımdan izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.